kırk iyilik yapılınca bütün günahlar siliniyormuş. Doğru mu? Bunu cevaplarsanız sevinirim. Hayırlı yayınlar.
Efendim bir iyilik yapılınca o e, iyiliğe göre Allah karşılık verir. kırk iyilik yapılınca kırk iyiliğe karşı e, Allah ona göre verir ama kırk iyilik yapılınca bütün günahlar silinir diye ne Kur'an'da ne Peygamberin hadislerinde öyle bir şey yok. E, bağlayıcı bir cümle söyleyemeyiz bu nedenle ama iyilikler e, yüzhibne seyyiat, el hasenat yüzhibne seyyiat, iyilikler günahları, kötülükleri örter ve giderir. Ayeti kerime, Kur'an'ın ayeti. Demek ki iyilikler hem sevap olarak kazanılıyor bir kenarda hem de e, iyilikler günahları siliyor. Günahları götürüyor. İyilik yapın, günahlarınız için de tövbe edin. İyiliklerin günahları e, silmesi için sadece iyilik yapmakla yetinmeyin. Ameliniz, tövbeniz, istiğfarınız. İstiğfar çok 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 önemli. İstiğfar, istiğfar. Nedir istiğfar? Ee, estağfirullah, estağfirullah. Beni bağışla Allah'ım. Senden tövbe istiyorum. Sana tövbe ediyorum. Beni affeyle ya Rabbi. Günahlarımı affeyle. Kusurlarımı gider ya Rabbi diye bol bol dua etmesi. İstiğfar. Yani şimdi müminlere hem Kur'an'da hem hadislerde hem peygamber hayatında istiğfar e, gösterilmiş ve bol bol teşvik edilmiştir. Niye istiğfar ediyoruz? E, yüce olan Allah'a istiğfar ediyoruz. Allah'ım sen yarattın, istedin yapmadık. Yanlış yaptık, hata yaptık, kusur ettik. Bizi affeyle. Yaratana karşı biz gereken görevi yerine getiremedik diye istiğfar etmek gerekiyor. Evet, bol bol istiğfarımızı bu cumada, bu cuma gününde de aklımızın bir tarafında kalsın, bol bol istiğfar etmeyi, cuma günü özellikle her günahtan dolayı, hocam günahım yok, var günahım vardır. Bilmedin, unuttun, bir köşe kenarda bir şey vardır yani. Kendini öyle <laughs> kar gibi beyaz görme. <laughs> Hocanın da günahı var, hacının da günahı var, cemaatin de günahı var, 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 var. Günahsız adam var mı ya? Yani vardır. Şeytan bir şey yapmıştır. Birinin aleyhinde konuşturmuştur, gıybet etmiştir, suizanda bulunmuş. Bir şey yapmıştır. Şeytan durmaz. Onun için günahsızım demem.